Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada görmüş olduğunuz kağıt ipten yaptığım çanta süsü ya da anahtarlık olarak kullanabileceğiniz bir model getirdim. Normal iplerle de yapabilirsiniz. Ben çantamdan dolayı kağıt iple yaptım. Şu şekilde duruyor. Normal iplerle de çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Şu şekilde. Malzeme olarak 3,5 numara tığ kullanacağım. İğne, yer belirteci ve makas lazım. Şimdi yapımına geçelim. Başlangıç olarak sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamızın içine bu hariç 6 tane sık iğne yapacağız. Biri yaptım. Biri yaptıktan sonra şuraya yer belirtecimi koyuyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğnemizi yaptım. 6 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra şu ipimizi çekiyorum. İpimizi çektikten sonra yer belirtecimi çıkartıyorum. Yer belirteci olan yerden sıramı ilmek kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Bu şekil. Bunu yaptıktan sonra üstüne bir zincir, bir zincirimizi çektikten sonra hemen altına bir tane sık iğne yaptım. Bunu yaptıktan sonra şuraya yine yer belirtecimi bırakıyorum. Şimdi ilk sıramızda 6 tane sık iğne yapmıştık. İkinci sıramızda her bir sık iğneye 2 adet sık iğne yapacağız. Toplam 12 adet olacak. Buraya bir tane yapmıştım. Bir tane daha yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 adet sık iğnemiz oldu. 12 adet sık iğnemiz olduktan sonra şöyle bir boşluk görürseniz oraya sık iğne yapmıyorsunuz. Zaten istediğimizi elde ettik. Toplam 12 adet sık iğnemiz var. Bunu yaptıktan sonra yer belirteci olan yere ilmek kaydırma yöntemi ile sıramızı sabitliyorum. İkinci sıramız bittiğine göre son olan üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda da sabitleme yaptıktan sonra hemen üstüne bir adet zincirimi çektim. Bir adet zincirimi çektikten sonra hemen altına bir tane sık iğnemi yapıyorum. Sık iğnemizi yaptıktan sonra şuraya yer belirtecimi bırakıyorum. Bu sıramızda her bir sık iğneye bir tane, iki tane, yani 1 2 1 2 yapacağız. Buraya 1 yaptım. Yanındakine 2 tane yapıyorum. 2 tane yaptıktan sonra yanındakine 1 yapıyorum. 1'i yaptıktan sonra yanındakine 2 tane yapıyorum. Yani 1 2 1 2 yapacağız. Toplam sıra sonunda toplam 18 adet sık iğnemiz olmalı. Son olarak 2 tane yapıyorum. Şu şekilde sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. 18 adet sık iğnemiz olduğuna göre 3. sıramız bitmiş oluyor. Şunu görürseniz oraya sık iğne yapmıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra yine aynı şekilde yer belirtecimi çıkartıyorum. Yer belirteci olan yere sıramızı ilmek kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Ve bu şekilde bu sıramız da bitmiş oluyor.
Bunu yaptıktan sonra şu ipimizi biraz uzun bırakıp kesiyoruz. Şu kadarcık bir uzunluk yeterli. Bunu yaptıktan sonra şu ipimi, uzun olan ipimi hemen yanındakinden arkadan içeriye alıyorum. Bunu yaptıktan sonra şunu iyice çekiyorum. Hemen yanındakinden aynı şekilde arka tarafa alacağım. Şu şekil. Şu içteki ipi de iyice sıktığımızdan emin olalım. Şu şekil. Birinci parçamız bitti. Şu kadarcık bir ip bıraktım. Bu ipi bırakmamın sebebi ikinci parçamızla daha sonra birleştirmek için. Şimdi iki parçamız da hazır olduğuna göre bir parçamıza emoji işleme yapacağız. Şuna yapalım. Siyah ipimi aldım. Siyah kağıt ipimi aldım. Şimdi emoji surat yapalım. Şunu getireyim. Şuna bakarak emojimi ortaya çıkartayım. Şu şekil. Ondan sonra tekrar arkadan alıyorum. Aldıktan sonra şurayla birleştiriyorum. Sonra şuradan çıkartıp şuraya birleştiriyorum. Şöyle bir ağız yapacağız. Gözlerini de şuradan çıkartacağız. Şu tarafa geçiyorum. Şuradan çıkarttım. Buradan çıkarttıktan sonra hemen alt kısmından şu gözümü çıkartıyorum.
Ondan sonra diğer tarafına geçiyorum. Şuradan çıkartıyorum. Buradan çıkarttıktan sonra hemen bunun hizasından buradan çıkartıyorum. Ve şu şekilde bitiyor. Bu parçamızı bu parçamızla birleştiriyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra bu sefer şansıma kızgın bir emoji oldu. Kağıt ipten dolayı normal iple yaparsanız daha düzgün, daha yumuşak bir surat oluyor. Şuradan hemen çıkartıyorum. Bunu yaptıktan sonra şöyle bir oradan bir oradan alacağız. Düzgün bir şekilde ilmek atlamadan bir oradan bir oradan şu şekil. Ondan sonra böyle ipimizi çekelim. Ve şurasıyla bitiriyorum. Birleştirme kısmı böyle oldu. Şöyle dilerseniz emoji yapmadan da yapabilirsiniz. İpimizi saklayalım. Şuradan ipimi çıkartıyorum. Bunu yaptıktan sonra şurayı kesip birleştirme işlemi tamamen bitiyor. Çiçeklerin yapraklarını yapalım. Bunu yaptıktan sonra şu suratımızın tam ortasına gelecek şekilde tığımı geçiriyorum.
Burası biraz zorlayacak bizi çünkü bayağı sıktım buraları. Çıkarttım. Bunu yaptıktan sonra hemen üstüne 8 adet zincirimizi çekelim. 8 adet zincirimi çektim. 8 adet zincirimi çektikten sonra 1, 2, 3. Üçüncüsüne ilmek kaydırma yöntemiyle yaprağımı sabitliyorum. Şu şekil. Bunu yaptıktan sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 adet zincirimi çektim. 8 adet zincirimi çektikten sonra 1, 2, 3 tane bırakıyorduk ya şu başta. Bunda 4 tane bırakacağız. 1, 2, 3, şu dördüncüsüne yaprağımı sabitliyorum. Bunu yapmamın sebebi 5 yaprağımızın da düzgün bir şekilde yerleşebilmesi. Bunu yaptıktan sonra hemen üstüne tekrar 8 adet zincirimizi çekiyoruz. 8 adet zincirimi çektim. Burada da 3 tane bırakacağız. 1, 2, 3. Üçüncüsüne yaprağımızı sabitliyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle. Aynı şekilde üstüne 8 adet zincirimi çekiyorum. 8 adet zincirimi çektikten sonra 1, 2, üçüncüsüne değil de dördüncüsüne sabitliyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle ondan sonra üstüne tekrardan 8 adet zincirimizi çekiyorum. Bunu yaptıktan sonra şu kalan hepsini şurayla birleştiriyorum.
Şöyle oldu. Bunu yaptıktan sonra yapraklarımıza geçiyoruz. Her bir ilmeğe ilmek kaydırma yöntemiyle devam edeceğiz. Şöyle. Sadece ilmek kaydırma yapacağız. Her bir zincire. Yaprağımız bu şekilde göründü. Bunu yaptıktan sonra, yani en sona geldikten sonra hemen diğer yaprağa geçiş yapıyoruz. Her bir zincirimize ilmek kaydırma yapıyoruz. Çiçeğimizin, yani yaprakların daha sert kalmasını sağlayacak. Şu şekil. Şunu sıra sonuna kadar yapıp gelelim, yani şuraya kadar. Sıranın sonuna geldim. En son şuraya da bir ilmek kaydırma yapıyorum ve üstüne 40 adet zincirimizi çekiyoruz. 40 adet zincir. 40 adet zincirimizi çektim. 40 adet zincirimizi çektikten sonra hemen şurasına ilmek kaydırma yöntemi ile sabitliyorum ve şurayı bitiriyorum. Kesiyorum, ipimi çekiyorum. Şu kalan ipimizi de aynı yerden arkaya alacağız. Şöyle. Şu arkada kalan ipleri birbirine bağlayıp iğne yardımıyla şöyle içine götürelim. İpimizi saklayıp geliyorum. Çanta süsümüz bitti arkadaşlar. Arka kısmı da temizlendi ve bitmiş oldu.
Şu saplarını suyla ıslatıp şekillendirebilirsiniz. Daha rahat, daha düzgün durmasını sağlayabilirsiniz. Sadece saplarını çanta süsü ve anahtar süsü olarak kullanabileceğiniz harika bir çiçek, emoji, çanta süsü ve anahtarlık modeli umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.